Bugün bıçağa bile gerek kalmadan, çatalınızla dağılan, lokum kıvamında bir tavuk lezzeti için mutfaktayız. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Hazırladığınızda yiyen herkesin tarifini isteyeceği o meşhur soslu tavuk tandırı yapacağız. Özellikle tavuk pirzola kullanarak etin hem lezzetini hem de sululuğunu en üst seviyeye çıkaracağız. İlk adımımız tavuklarımızı zengin bir sosla buluşturmak. 1 kilogram kemikli tavuk pirzolanın üzerine bolca zeytinyağı gezdiriyoruz. Bu hem lezzeti derinleştirecek hem de baharatların ete daha iyi tutunmasını sağlayacak. Ardından birer çay kaşığı dolusu toz kırmızı biber ve karabiber, birer tatlı kaşığı kimyon, tuz ve kekik ekliyoruz. Bu baharat karışımı tavuğunuza otantik ve zengin bir aroma katacak. Ellerinizi temizce yıkadıktan sonra baharatları tavukla adeta masaj yaparak yediriyoruz. Bu doğrudan temas, baharatların her bir lifine nüfuz etmesini sağlayarak lezzet katmanları oluşturur. Marine işlemi için tavuklarımızı streç filmle kapatıp buzdolabında en az 2 saat, tercihen bir gece dinlendiriyoruz. Unutmayın, ne kadar uzun süre marine olursa, lezzeti o kadar yoğunlaşır ve et, protein enzimlerinin etkisiyle daha da yumuşar, adeta lokum kıvamına gelir. Dinlenmiş tavuklarımızı geniş bir düdüklü tencerenin tabanına diziyoruz. Ve evet, yanlış duymadınız, asla su eklemiyoruz. Düdüklü tencerenin kapalı ortamında, tavuğun kendi suyu ve buharı, etin kendi lezzetiyle, en doğal haliyle pişmesini sağlayacak. Ortasına bir adet bütün soğan ekleyerek hem lezzetini dengeleyecek hem de aromatik bir dokunuş katacak. Düdüklünün kapağını kapatıp, kısık ateşte, kendi düdüklünüzün pişirme süresine göre yaklaşık 25 ila 30 dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Pişen tavuklarımız düdüklüden çıktığında, inanın bana, şimdiden lokum gibi olacaklar. Ama lezzeti bir üst seviyeye taşımak için bir sırrımız daha var. Kızartma. Pişen tavukları dikkatlice bir tavaya alıyoruz. Düdüklü tencerede biriken baharatlı suyu sakın dökmeyin. Bu su, yemeğimizin en değerli lezzet hazinesi. Tavukların üzerine bu sudan gezdirip, küçük parçalar halinde tereyağı ekliyoruz. Orta ateşte her iki tarafını da güzelce kızarana kadar mühürlüyoruz. Bu adım, Maillard reaksiyonu sayesinde, tavuğun dış yüzeyinde altın sarısı, çıtır bir kabuk oluştururken, içini sulu ve yumuşacık tutacak. Dilerseniz bu kızartma aşamasını atlayabilirsiniz ama inanın bana, o ek çıtır dokunuş ve tereyağının kattığı aroma yemeği bambaşka bir boyuta taşıyor.
Ancak bu lezzeti deneyimlerken bazı önemli noktalara dikkat etmekte fayda var. Tansiyon sorunu olanlar veya ödem eğilimi olanlar için tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre ayarlamalarını öneririm. Tavuk derisi ve tereyağı gibi hayvansal yağlar doymuş yağ içerir. Kalp damar rahatsızlığı riskini en aza indirmek adına aşırı tüketiminden kaçınmalı, dengeyi korumalıyız. Eğer reflü veya mide hassasiyetiniz varsa, toz kırmızı biber miktarını azaltmak veya tamamen çıkarmak daha iyi olabilir. Bu yemeği pilav yerine bol yeşillikli bir salata veya bulgur pilavı ile dengelemek hem besin değerini artırır hem de kan şekerini daha dengede tutmaya yardımcı olur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzet dolu sofralarda yeniden buluşana dek afiyetle kalın. Kesme işareti.